Çocuklarımızı, gençlerimizi yaralayan, işkence yapan ve kalleşçe vuran katiller aramızda. Katiller korunuyor, kollanıyor ve ödüllendiriliyor. Bir kalem zulmün ve faşizmin karşısında boyun eğdiğimizi direnmek, Haziran'da baş eğmemek vardır. Haziran'da kutsal ölümler vardır. Gerici iktidar tüm dünyanın gözü önünde halkımıza savaş açtı. Savaş baltalarını çıkartıp üstümüze geliyorlar. Unutmasınlar. Tarihi ve destanları kitleler yapar. Direnen halklar yapar. Halkımızın barışçıl ve demokratik haklarına karşı tarihte eşine ender şekilde rastlanan bu vahşet ve hala devam eden tutuklama ve gözaltı terörüne karşı buradayız ve Ethem'in ailesi olarak herkesten birlikte omuz omuza bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Geleceğimiz için ve yarına dair güzel düşlerimiz için alanları dolduran gençlerimize, kardeşlerimize ve sizlere sahip çıkmaya çağırıyoruz. Annelerimizi, babalarımızı ve tüm halkımızı mücadeleye çağırıyoruz. Bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe, bu zorbalığa karşı bir halk olmanın onuruyla karşı durmaya çağırıyoruz. Tarihin en güzel yerinde biliyoruz ki hep son sözü direnenler söyler. Çok sağ olun.
Şimdi çıkmak isteyen, burada size seslenmek isteyen annelerimize söz vereceğiz. Türkiye'nin direnen halkı, duyarlı basın mensupları,
Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
sevgili arkadaşlar, 2 gün önce Ethem ikinci kez katledildi. Katledenler, ikinci kez katleden bu mahkeme kararının gerekçesi katil zanlısının meşru savunma iddiasıydı. Meşru savunma iddiasından başka hiçbir kanıtımız, görüntü kayıtları, tanıklarımızın ifadeleri, bilirkişi raporları, otopsi raporu bu mahkeme kararının gerekçesinde yer almadı. İçinde bulunduğu polis kurumuna komuta eden ekip amiri tanık olarak dinlendi.
Ve dedi ki, daha ateş etme olayından önce emniyet müdür yardımcısı geri çekilme emri verdi dedi. Ben grubumu toplayıp geri çektim dedi. O geri çekilme emrini alan polis grubunun içinden fırlayan bu katil zanlısı bu emri dinlemeyerek ileriye fırladı. Görüntüler net. Göstericilerin arasına daldı. İlk yerde yatan göstericiyi tekmeledi. Sonra da silahını çekip göstericilerin üzerine ateş etti. Sonra havaya ateş etti ve basıp kaçtı. Açık bir biçimde vur kaç taktiği uyguladı. Müdafaya sarılmayın. Gözlerinize inanmayın diyor hakim, yargı, savcı. Biz gözlerimize, gördüklerimize inanıyoruz. Katili tutuklayın.
Arkadaşlar.
Benim evlatımsınız, ben Ethem'in annesiyim. Ama burada ne olduğumuz için, katilimizi almak için biz buradayız. İçerideki yavrularımız için hepimiz anneler buradayız. Ama yavrularımızı bıraksınlar. Ben bir evlatımı verdim, bin evlat kazandım. Katil de benim gibi yansın.
Amin amin inşallah.
Dostlar. Hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak.
Ethem'in sessiz çığlığı.
Anımsayın. Anımsayın ki tazelensin geçen günler. Adımı anın. Anın ki unutulmayayım. Kuşların kanat çırpışındaki güçle ısrar ediyorsam, bir yerlerimde sesim, bir yerlerimde ismim duyulsun diyedir. Şimdi göğün beni öpen o yerinde uyuyorum. Anımsayın ki kar yağdığında tenim üşümesin. Beklemekle geçmişti ömrüm. Yeni bir bekleyiş var uykumda. Rüyalarım andığınızı fısıldıyor. Ruhum neşeli, bedenim sıcak, dağılmadan duruyorum. Bir dost kurşunu beynimde, yok artık direnecek gücüm. Yok, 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 yok. Tamam, tamam, ben yenildim. Siz yendiniz. Ama ben kazandım. Siz kaybettiniz. Tamam, tamam, ben yenildim. Siz yendiniz. Ama ben kazandım. Siz kaybettiniz. Tamam, tamam, ben yenildim. Siz yendiniz. Ama ben kazandım. Siz kaybettiniz.
Tamam tamam, ben yenildim. Siz yendiniz. Ama ben kazandım. Siz kaybettiniz.